Aferin sana tatlı çocuk. Çok şekersin. Oh canım.
Anne vermedi.
Sus bakayım.
Ama sen dedin ki.
Bana söyle, ne vermedim? Annen sana ne dedi?
Uslu durdum, elini öptüm, şeker vermedi.
Koş bakalım, masanın üstünde istediğin kadar var. Al al.
Ama Ayla Hanım bir alışırsa hakkından gelemeyiz.
Sevimli çocuk, adı ne?
Satılmış.
Çok garip bir isim.
Babası ısrar edince
Babası?
öldü. Trafik kazası.
Hadi ama mantonuzu çıkarın. Bir çay demleyerek işe başlayabilirsiniz.
Peki. Yavaş.
Satılmış nerede?
Uyuyor. O kadar tıkınınca. Ona biraz sert davransanız. Benden korkmuyor. Bari sizden çekinsin.
Boş ver. <coughs> Rahat bırakalım çocuğu. Hem... Kim bu?
Bilmiyorum.
Alabilir miyim? İşinize yaramaz değil mi? Attığınıza göre.
Tabii ki alabilirsiniz.
Durun, durun. Lütfen gelir misiniz biraz? Bu topladığınız şeyleri ne yapıyorsunuz?
Satıyorum onları, geçim kaynağım onlar benim.
Uğraştığınıza değiyor mu bari? Para ediyor mu onlar?
E işte, birkaç ekmek alacak kadar.
Sadece ekmek mi?
İşler iyi olursa peynir zeytin bile alacak kadar. Az şey mi?
Buyurun, şöyle oturun biraz. Çoluk çocuk yakınınız var mı?
Kimim kimsem yok, bir başımayım şu dünyada. En iyisi siz sormadan ben söyleyeyim.
Yavaş. Buyurun.
Bazı soruların cevabını bulamaz insan. Yükseliş ve düşüş. Kimi yükselirken düşer bilinmez, kimi düşerken yükselir o da bilinmez.
Çabuk cüzdanımı getir. <laughs> Evet, sizi dinliyorum.
Ama şunu da iyice öğrendim. Her şey durduğun ve baktığın yere bağlı. Yükseliş ve düşüş. Bu da öyle.
Buyurun Ayla Hanım.
Size biraz yardımda bulunmak istiyorum. İhtiyaçlarınız için.
Baktığın yerden düşmüş mü görünüyorum?
Hayır ama ben şey...
Alamam bunu, anlayın. Ama üzülmeyin. Verenin kastı almayanın maksadından daha önemlidir.
Ama...
Dilenciye para vermek her kişinin kârıdır. Dilenmeyip iyi kötü bir işle uğraşmak her kişinin kârıdır. Tüm bunlar sizi kırmadan anlatabilmek için. Koy paranı yerine. Yine de sağ ol kızım.
Ama lütfen.
Kim bu? Artık dilenciler de mi dadandı bu eve?
Hayır bak ben...
Defol buradan, yürü!
Gidiyordum zaten oğlum.
Hayır Kaya, ben çağırdım onu.
Allah'a ısmarladık. Sağ ol kızım.
Durun ama ben şey... Bakın ben yardım amacıyla yani...
Yardıma ihtiyacı olan sensin kızım. İşim pis ama bak çok şükür elim kirli değil. Ama sen...
Ben de lütfen.
Kim bilir belki de...
Söyleyin.
Kesme sivri dilli
<clears throat>
Kaya, Kaya.
dilenci. Hadi yaylan bakalım.
Hiç iyi yapmadın Kaya.
Senin iyiliğin için yaptım güzelim. İyi ki servetinin yönetimi bende. Yoksa sana kalsa bu keneler çoktan kanını emmişti. Batardık vallahi.
Yoruldum.
Tamam canım, hadi gel oturalım.
Vah kızım vah. Yazık sana.
Ölümün yakındır artık. İlaç vakti geldi. <laughs> Gel bakalım. Hadi ama bırak surat asmayı. İç şunları. Hadi tatlım hadi. Hadi. Ama sen böyle davranırsan ben de sabaha kadar böyle başında beklerim. Hadi bakalım. Aç ağzını. Hadi. Hop. Bu kadar işte. Şimdi de suyumuzu içelim. Heh. Aferin.
Daha ne kadar sürecek bu? Dayanamıyorum artık Kaya.
Biliyorum canım. Keşke elimden başka bir şey gelse. Ama doktorun ne dediğini biliyorsun.
Ama bu ilaçlar sanki daha fena yapıyor beni. Doktorla bir daha konuşsak diyorum.
Hayatım boşu boşuna kendine kuruntu yapma. Adam kendi sahasında bir numara biliyorsun. Hadi şimdi güzelce uyu. Sabaha bir şeyciğin kalmaz. İyi geceler canım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.